Hı.
Ondan sonra söyleyin.
Hayır.
Söyle. Ne etkilisi olabilir?
Geri aç bakalım. Ne yazdın? Capture hazırlık toplama. Rob Grafiti Savaşı hazırlık depo. Üye alım ve eğitim.
Ananı sikeyim, ananız.
Rütbe kişilerin takibi. Kanka var ya, o üye alım ve eğitim var ya. Millet rütbe almak istiyorsa burada hani yönetime girmek istiyorlar ya.
Hmm.
Hı.
Önce kendileri birkaç kişi eğitim verecekler ondan sonra. Önce öyle bir sistem kurmak.
O zaman üye alımı.
Ya dur geliyorum.
Ama eğitimci o onu sonradan yaparız. Çünkü millet ona işte başvuru yapacak.